Herkese selam arkadaşlar. 21 Mart Perşembe A101 kataloğunu teker teker inceleyeceğiz. İncelemeden önce kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Çeyiz setleri, mobilyalar ve elektrikli ev aletleri ön planda. Haydi başlayalım. Hascevher Kumsal Çelik Tencere Seti 699 TL. Paşabahçe'nin tereyağlı adet fiyatı 49,90. Yine Paşabahçe markasından kilitli saklama kabı 1030 cc şeklinde 119 TL. Pirge Purline serisinin 15 parça çeyiz seti 1499 TL. Görseldeki ürünlerin hepsi dahildir. Paşabahçe'nin borcam çeyiz seti 5 parça şeklinde 379 TL. Ücretsiz teslimat ürünlerinden dergilikli metal yan sehpa 449 TL. Arda Cam markasının 6+1 pasta servis seti 249 TL. Hascevher granit karnıyarık tenceresi 26 santim çapında 299 TL. Hascevher'in granit tenceresi 24 santim çapında 299 TL. Yine Hascevher markasının granit tavası 26 santim çapında 149 TL. Renkli cam kase çeşitleri 23 santim çapında her biri, adet fiyatı 49,90. Cambu markasından bambu tabaklı, çift cidarlı borosilikat bardak adet fiyatı 99,90. Ayran sürahisi her biri 1460 cc adet fiyatı 49,90 farklı renk seçenekleriyle. Paşabahçe'nin çok amaçlı borcam kasesi 3000 cc şeklinde 119 TL. Love Tokyo kase 600 cc şeklinde 39,90. İki bölmeli yemek taşıma kabı 299 TL 710 milim şeklinde her biri. Metal Text'in karma kek kalıpları adet fiyatı 99,90. Şef bıçağı adet fiyatı 79,90. Arkadaşlar A101'in bu haftaki ürünleri ve fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Keramika'nın zambak çerezliği 12 santim şeklinde adet fiyatı 19,90. Sinbo'nun termosu 1,6 litre şeklinde 179 TL. Bir sonraki ürünümüz ücretsiz teslimat ürünlerinden Room Store metal sandalye masa takımı 2599 TL. Metal Text'in tava tabak rafı çeşitleri adet fiyatı 99,90. Metal Text'in tuvalet kağıtlık askılı banyo rafı 149 TL adet fiyatıdır.
Tombik matara çeşitleri 1500 milim şeklinde her biri adet fiyatı 149 TL. Seramik sufle kabı çeşitleri 12,50 adet fiyatı. İkili katlanır yataklı koltuk ücretsiz teslimat ürünüdür. 7199 TL. Aprilla'nın su dalgası maşası 459 TL. Yine Aprilla markasının saç düzleştiricisi 199 TL. Üçlü yuvarlak saklama kabı seti 39,90. Trend saklama kabı 3,5 litre şeklinde 29,90. Kesme tahtası farklı renk seçenekleriyle adet fiyatı 19,90. Bazaltı midi hurç 39,90 64 x 45 santim şeklinde. Pencereli midi hurç 64-41 santim şeklinde 39,90. Bazı altı maxi hurçlarımız ise 70'e 46 santim çapında 49,90. Mega boy hurç 64-41-35 santim şeklinde 49,90. Arzum'un Star Blend Multi Blender seti 1499 TL. Cam motivasyon matarası 500 milim şeklinde adet fiyatı 29,90, farklı renk seçenekleri bulunmaktadır. Eşya kutusu 49,90. Büyük boy hurçlarımız 50-32 santim çapında 39,90. Bir sonraki ürünümüz Kiwi'nin yağsız fritöz Airfryer 5 litre şeklinde 1399 TL. Yine Kiwi markasının 3 musluklu su sebili 3799 TL. Çizgili el ve yüz havlu seti 69,90. Bir sonraki ürünümüz keçeli ütü masa kılıfı. Adet fiyatı 59,90, farklı renk seçenekleri de gelecektir arkadaşlar. Bordürlü yüz havlusu 50'ye 85 santim çapında 39,90. Bambu markasının yaylı yatağı 90 x 190 santim şeklinde 2090 TL ücretsiz teslimat ürünüdür. Piranha'nın kablosuz kulaklığı 249 TL. Yine Piranha markasının kablolu kulaklığı ise 159 TL. Arkadaşlar ürünlerimiz bu kadardı. Dediğim gibi indirimlerden önce haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.